Yaylanın çimen. Mandalin de aldık biliyor musunuz? Ayıptır söylemesi. Mandalin niye ayıp olsun söylemesi. Benjamin TV'ye hepiniz hoş geldiniz. İzmir Kemalpaşa'nın Karaot mevkiindeyim. Arkamda bir dağ evi var. Bu dağ evinin bir özelliği var. Hepinizin ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Uygun fiyatlı dağ evi. Bak şuraya aşağıda yazdım. Uygun fiyatlı. Neden? İnsanlar dağ evinde kalmak istiyorlar ama biliyorsunuz malum fiyatlar, her şey arttı. Burası çok şirin, çok tatlı, iki katlı, üst katında iki tane ayrı odası olan, böyle küçük göründüğüne bakmayın. İçinde sobası da var, böyle kocaman bir camı var. İçeriği güzelce bir gezeceğiz ama hızlıca sizi etrafı gezdireceğim. Böyle sade ve tadında bir video olacak. Sonra içeriye gireceğiz. Burada bir gece kalacağız. Dağ evine de tek başıma gelmedim. Kafası hafiften gözüktü şuradan. Arda'yı tanıyorsunuz. Kanalında zaten açıklama kısmına etiketlerim. Bir onun gözünden izlersiniz, bir benim gözümden. Önce bir dışarıyı gezdireceğim size. Şöyle bir evin etrafını size göstereceğim. Burada bir masamız var. Böyle bir çardak tarzı. Burada kahvaltı, akşam yemeği burada. Çok ilginç bir kapısı var. Bu kapı bize ne anlatıyor? Kleopatra'nın uyduramadım bir şey. Pencere detayları çok tatlı. Evinizden böyle camı açıp dışarı baktığınızda böyle nar ağaçları karşılıyor sizi. Narlarınız var. Huzur dolu bir ortam. Camlarda sinekliklerimiz var. Böcektir, sinektir vesaire girmiyor içeri. Evimizin sol tarafı da böyle. Bakın içeride ne var? Soba var. Ama öyle bir soba ki bayılacaksınız. Arkada bir bahçemiz var bak. İstersen al bunu hortumla sula bahçeyi. Dağ evimiz İzmir'e oldukça yakın bir mesafede. Yolu falan da kötü değil. Bu da önemli bizim için. Çünkü her türlü araç gelebiliyor bu eve. Uygun fiyatlı dedim. Bu evle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Dağ evlerine giden arkadaşlar onlar ayrı. Hiç gitmemiş arkadaşlar fiyatları muhtemelen bilmiyordur. Şöyle bir dağ evi araştırması yapsınlar. Fiyat araştırması. Korkunç rakamlar hele şu günlerde. Ama şu dağ evinin fiyatını gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Bir rakam telaffuz etmiyorum. Sebebi şu. Ben şimdi bir şey söylerim. 6 ay sonra izleyen olur, bir sene sonra izleyen olur. Ya fiyat ne kadar artmış muhabbetlerinden hiç hoşlanmıyorum. Aşağıya link bıraktım. Airbnb linki. Oraya tıklayıp hem fiyatını öğrenebilirsiniz hem de olanaklarla ilgili bir sürü bilgi okuyabilirsiniz. Şimdi yavaştan evin içine doğru gidiyorum. Şömineli sobaya bayılacaksınız. Açayım mı kapıyı? Acun gibi oldu. Aç. Şöyle anahtarımızı açtım. Evimiz. Güzel evimiz arkadaşlar. İçeriye ayakkabıyla girmiyoruz. Bu olayı da çok sevdim. İçerideki hijyeni de korur. Ben önce bir ayakkabılarımı çıkarayım. Çoraplarla içeri girdim. Kapıyı suratıma kapatabilirsin. Evimizde şöyle bir oturma takımı karşılıyor bizi. Karşımızda dünyalar tatlısı bir soba. Benim evimde de var böyle bir soba. Bu cam çok büyük. Kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum. Benim evdeki sobam yarısı kadar büyüklüğünde. O bile inanılmaz keyif veriyor. Bu da zaten sanki kamp ateşindeymişiz gibi keyif verecek. Dağ evine geldiğinizde size hazır odun veriyorlar. Çok güzel. Burada bir yatak odamız var. Burada da bir yatak odamız var. Üst katlarımızda. Mutfak kısmı böyle. Bak mutfak nereye açılıyor? Mutfak çok temiz, sade. Böyle bir ikili ocağımız var. Mutfak bölümü. Bak bir çaycı gördüm burada. Bunlar ne çok merak ettim. Bak canlı canlı açıyor. Çay. Bu ne? Şeker. Oo, her şeyi vermişler. Zeytinyağı bile var. Bak tabak bölümlerimiz burada. Bak dolapları da açıyorum. Sizle birlikte ilk defa görüyorum. Hiç öyle can canlı bir video yapmıyorum. Burada bardaklarımız var. Oo, kahve fincanlarımız bile var. Ya gelirken ben şimdi kampa alışkın olduğum için hep kamp malzemeleri toparlıyorum. Buraya gelirken burada ne var abi?
Burada da tabaklarımız var. Bak buraya böyle bir vazo bir şey koymuşlar. Ne bu? Vazo değilse benimle dalga geçmeyin. Bir de arka bahçemizi görelim. Ben buraya ne dedim size? Kahvaltı bölümümüz. Tabii ben ayakkabıları dışarıda bıraktım. Acaba buraya basabiliyor muyuz? Neyse çorapla gireyim ben buraya. Buraya böyle arka bahçe diyebiliriz. Sabah kahvaltınızı arka bahçede yapıyorsunuz. Akşam yemeğinizi ön tarafta yapıyorsunuz. Karşınızda böyle çok güzel yeşillikler. Buradan büyük ihtimalle dediğim gibi ilkbaharda dere akıyor. Bak şurada da çok ilginç bir ağaç var. Kökünü görüyor musunuz? Devasa. Şimdi evin salonundayım. Birlikte önce şuraya çıkalım. Sonra buraya çıkalım. Bu arada burada buzluk da var. Soranlar olursa eğer. Buzluk bölümü. Aşağıdaki dolap. Önce biz bir yatak odasına çıkalım. Ondan sonra lavaboya gezdireceğim size. Yukarıya doğru çıkıyorum. Önce burayı seçtim. Burası kıyak. Kışın gelenler için neden? Sobanın direkt yanında. Tabii ki de soba içeriği çok sıcak yapıyor ama buradaki herhalde saat 12'de uyanır. Bu arada çıkarken fark ettim. Abi bu nasıl bir lamba? Bu nedir? Püsküllü lamba. Yukarıya doğru çıkıyorum. İki tane penceresi var. Burası çift kişilik bir yatak. Bak burada ışığımız var. Bu ev çok yeni bir ev. Sürekli gelişen bir ev. Ben şöyle hepinizin adına bir yatayım şöyle bak. Bak. Oh. Dağ evine gelmiş. Şimdi oyalanmadan karşıdaki komşunun evine gideyim. Orada büyük ihtimalle Arda kalacak ya da Arda'yı burada yatırırız. Ben orada kalayım. Orada arka bahçe falan var ya. Ben oraya geçeyim. Videonun ortasında duruyorum çünkü şöyle bir şey söyleyeceğim size. Buraya kadar videoyu izleyenlere bir armağanım olsun istiyorum. Böyle erken ayrılan, linke basıp kaçanlar dışında sizler buraya kadar izlediniz. Ev sahibine ulaşabilirsiniz. Bak şuraya Instagram adresini koyuyorum. Benim adımı verirseniz, biz Benjamin'in selamıyla geldik derseniz size bir indirim yapacak. Bu da size ufak bir kıyam olsun. Şimdi hemen videoya devam edelim. Yavaştan iniyorum arkadaşlar. Böyle dikkatli inin, tamam mı? Böyle ayağınızı, mayağınızı, kafanızı, bir de Allah korusun soba yanarken uçmayın buradan aşağı. Dik değil ha bu arada. Benim boyum uzun. Boyu uzun olan insanlar böyle şeylerden çok zor iniyor. Aslında tam tersi gibi düşünülür ama yukarıya çıkıyorum. Burası da diğer yatak odamız. Buranın penceresi nereye bakıyor ona da bakalım. O dediğim alt tarafı görüyor. Burada mesela sabah arkadaşlarınız kahvaltı yapıyor. Akşamleyin kavga etmişsiniz. Buradan bakarsınız küssünüz ya. Beni çağırmamışlar falan dersiniz. Şakalaşıyorum tabii. Burada böyle bir şey buldum. Hayda. Bu ne ya? Kuarts taşı mı bu? Çok farklı ilginç detaylar var. Manzarayı da şöyle çekeyim size bak. Yattım, karşıda komşum. Çift kişilik yatak. Arasında bayağı mesafe var. Horlasa duymam mı? Duyarım ama dip dibe olmamamız çok güzel olmuş. Bu yatak odasında şöyle bir detay var. Şimdi karşıda yatak var. Burada yatak var. Arkadaşlarınıza geldiniz. Bak aşağıda oturma takımı var ya. Şu sobanın orada. Hafiften bazı arkadaşların uykusu geliyor. Ben birazcık uzanayım derler. Hani diğerleri der ki ayıp olur. Bak burada böyle oturuyoruz falan, uzanmak ne? Ama burada öyle bir sorun yok mesela. Bak arkadaşınız aşağıda oturuyor. Kardeşim ben biraz uzanacağım. Yattım. Konuşuyorlar. Ya ayıp ettim falan. Sen de diyorsun ki duyuyorum ben sizi, buradayım. Söylediklerimi saçma bulabilirsiniz. Ben size öyle videoyu renklendirdim ya. Arkadaşlar şöyle açıyorum. Allah'ım bu ne tatlılık. Lavabolar da oldukça temiz. Bir dağ evine göre daha salaş beklersiniz değil mi? Tertemiz.
Duş alırken nar bahçelerini izliyorsunuz arkadaşlar. Lavabo burası. Şöyle çekeyim, aşağıda havlular. Böyle bazen dağ evlerinde alçak oluyor tuvaletler. Bak benim boyum 1.88, kafam değmiyor bak. Şu an değdi mi? Ah, biraz değdi. Ama ayaklarımın ucuna basınca değdi. Dağ evimiz böyle. Şimdi biz burada bir gece kalacağız. Arda'nın yanına doğru geçiyorum. Bak Arda da orada bak. Bak. Arda ne yapıyorsun? Hadi bitti ev, gel sen çek. Şey gibi oldu, tuvaletteyim bitti gel sen yap diye. Eşyaları getirdim. Arda'yla bir anlaşma yaptık. Ben kuvars tarafını alıyorum. Arda da karşıya alıyor. Arda şu lambayı bir yaksana bak, herkese gösteremedim şu lambayı ya. Abi ne bileyim, benim çok ilgimi çekti bu lambaya. Gelince beni anın olur mu lambaya bak. Eyvah, evin sahibi geldi.
Eyvah eyvah eyvah.
İnsanlar kaldıkları yerdeki evin sahiplerine tanımak istiyorlar. Birazdan kendisiyle sohbet edeceğiz. Şimdi bir merhabalaşalım.
Merhabalar.
Akşama ne yemek var?
Makarna.
Yani dağ evine geldik. Onda da makarna mı yiyeceğiz? Bu arada şuradan su akıyormuş arkadaşlar. İlkbaharda, kışın vesaire. Öğrendik onu. Böyle gürül gürül su akıyor. Bakın etiketler bile duruyor. Ev o kadar yeni ki. Buraya geldiğinizde çok farklı bir evle karşılaşabilirsiniz. Çünkü bir sürü dekorlar gelecek. Yukarılara kafalar gelecek. İşte buralarda farklı ambiyans. Bunun altına ahşap sehpalar gelecek. Çok değişecek burası. Hatta şuraya bir orta sehpa geleceğini, ahşap bir sehpa geleceğini de öğrendik. Ev bayağı değişecek. Yani biz açılışı yaptık gibi düşünün. Bak daha perdeler yok. Buralara perdeler gelecek. Şu perdelerden düşünün. Buraya geldiğinizde daha farklı bir evle karşılaşacaksınız. Bu arada kahvaltı bölümümüz değişti. Masa örtümüz geldi, minderlerimiz geldi. Hemen yatmış. <laughs> Burada kahvaltı yapacağız. Şundan da bahsetmek istiyorum. Bak, bu rafı gördüğümde aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Kavak Yelleri'ni izleyenler var mı? Kavak Yelleri diye bir dizi vardı. Sığacık kale içinde çekiliyordu. Oradaki birçok evin böyle içinde böyle raflar vardı. Restoranların, otellerin. Hep aklıma orası geliyor. Bu da çok böyle hoş düşünülmüş. Kahvemiz için suyumuzu ısıtıyoruz çaycıda.
Oo, Benjamin Şef. Neler yapılıyor bu mutfakta?
Bugün menüde makarna var. Boğuluyor muyuz?
Evet. Parmaklara dikkat. Bıçak birazcık kör ama.
Makarna yapıyoruz. Bak burada makarnamız var. Biberler pişiyor falan. Daha güzel şeyler yapmak isterdim. Size daha güzel şeyler göstermek isterdim. Ama makarna yapıyoruz. Aşağıda bir teşekkür butonu var. Eğer ona basıp bana küçük de olsa bir destek olursanız daha güzel şeyler yapmaya çalışırım. Yapmak zorunda da değilsiniz. Biz ekmekle makarna yiyen insanlarız yani. Problem olmaz. Ben sizin için dedim. Makarna, biber. Bu kadar. Bizin ışıkları da yandı. Hemen içeriği de göstermek istiyorum size. Birazdan sobayı yakacağız. Vay, sıcak bir ortam. Oo, kolalar içilmiş. Yemekler yenmiş.
3 tabak sen yedin, onu hemen belirtmek isterim.
3 tabak ben mi yedim? Aa, saymış tabağımı saymış. Yani misafirlerimiz de geldi. Alalım seni eve. Hadi gel. Yan yanım çimenone oturduk. Bak Karadeniz dağ evleri çok güzel, gidemiyoruz. İşte ulaşım masraflarından bahsettik Instagram'da. Şu an Karadeniz'de yaşıyoruz. Sadece bir yaylamız eksik ya da böyle bir Akarsularımız falan. Çok tatlı bir ortam var. İçerisinin sıcaklığı çok güzel. Buraya gelin yaşayın. Samimiyetle söylüyorum, bu fiyata böyle bir dağ evi. Arda'cığım çeker misin şu yukarıyı? Bak burada iki arkadaşınız kalır. Karşı tarafta iki arkadaşınız. Çok güzel vakit geçirirsiniz burada. Bu fiyata böyle bir dağ evini bir daha bulamazsınız. Fiyatlar artmadan rezervasyon yaptırın. Zaten açıklama kısmına linkini de koydum, her şeyini koydum. Benim adımı da verirseniz ufak bir indirim olacak. Bunun sözünü de aldım. Ben şimdi şöminenin karşısına geçiyorum. Birazcık keyif yapacağım. Mandalina da aldık biliyor musunuz? Ayıptır söylemesi. Mandalina niye ayıp olsun söylemesi ama kabuklarını koyacağız sobanın üstüne. Bilenler bilir, çok güzel kokuyor. Karpuz kabuğu denize düştü diye.
Evet.
Benim için de bak cidden söylüyorum, evde soba yakıyorum ya. Kışa soba düştü. <laughs> Yok öyle olmadı. Soba yandı mı kış geldi gibi bir ne bileyim öyle bir hissiyatım oldu yani.
Evet, tabii canım.
Şimdi evime gittiğimde ben de sobayı artık kurmaya başladım yavaş. Kamptan da alışkınız ya bu ateş yanma olaylarına falan. Daha önce çok dağ evine gittim. Yani çok zirvede dağ evleriydi. Oldukça da fiyatları bayağı pahalıydı. Buranın bu kadar uygun fiyatlı olup da bu kadar güzel olması beni çok mutlu etti ya. İnşallah bizim yaşadığımız gibi insanlar da gelip yaşar buraya. Başkasının eline de geçmez dağ evi. Şu anki ev sahibi gerçekten çok iyi niyetli. Umarım gelen insanlar da iyi bakar buraya. Hani pisletip böyle zarar vermeden güzel bir şekilde tatil yapar. Bizden bu kadar. Gelirseniz dağ evine, adımızı da verirseniz önceden indirim de alırsınız. Güzel bir şey de yaşarsınız. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Aşağıda bir teşekkür butonu var. Basarsanız çok mutlu olurum. Beğeni butonunu da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sabah uyanacağız. O videoları da böyle kısaca koyarız. Hoşçakalın.
<laughs> Adam ayaküstü videoyu bitirdi ya.
Müdür.